Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi yeni bir hesabımızda kupa yolumuz var. Kupa yolumuz var. PES yolumuz var. Bunları açacağız. PES'ten 29-30'a kadar geldik. Yalnız bir görevimiz var. Hemen o görevi yapıp açacağız. Bir de önceki sezonumuz da var. Önceki sezonda kaçtan 52'den kaça kadar? 61'e kadar gelen bir kutu PES yolumuz var. Evet, şimdi hemen görevimizi yapalım. Ash için görevi yapıp ondan sonra kutuları açalım. Evet arkadaşlar, iyileştik şu anda, bakalım. Hemen 31. kademeye geldik. Evet, 250 jetonla birlikte Ash karakterimiz açıldı. Umarım çıkar. Şimdi hemen önceki sezona dönüyoruz. Bir kod yazalım. Evet, burada ücretsiz kutumuz da var. Onu da açacağız. Rozetimiz de var. Ücretsiz, onları açacağız. Evet, Ninja kodu yorumlara yazan arkadaşımız, sizin de yorumlarınız varsa böyle yazabilirsiniz. Kodlar tamamen totem. Evet, şimdi önceki sezona gidiyoruz. Evet, bakın iş açıldı. Hemen elmasımızı aldık. Evet, büyük kutudan başlıyoruz açmaya. Bakalım ne verecek. Biz Ash bekliyoruz. Oranlarımız kaç bilmiyoruz ama birazdan oranlara bakarız. Evet, şimdi bakalım oranlara. Bakalım, evet, efsanevi 006, gizemli 026, destansı 058, süper ender 1.28. Hemen açmaya devam edelim. Evet, şimdi mega kutuya bastık. Olsun. Bakalım mega kutudan 5 yazdı. Evet, 6 yazarsa karakter veriyor. Şimdi evet. Geldiği zaman tık yanarsa karakter veriyor. Evet, bakalım. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Evet, buradan da bir tık vermedi. Ash bekliyoruz. Efsanevi bekliyoruz. Evet, hadi bakalım bir totem. Şimdi sonra mı açacağız? Evet, sonra açacağız mega kutuyu. Devam ediyoruz. Şimdi elmaslarımız artıyor. Büyük kutudan hadi bize bir Ash ver ya artık. Kaç gündür Ash için, efsanevi için uğraşıyoruz. Hadi bakalım, bu hesabımızı güçlendiriyoruz. Evet. Büyük kutumuzdan ne çıkacak? 45 altın bir tık vermedi.
Altınımızı aldık. Büyük kutudan hadi bir karakter istiyoruz ya. 50 altın. Bir tık vermediğine gelmiyor karakter. Evet, hadi bakalım şöyle bir büyük kutu daha, buradan bir şey. Yani bir sürü karakterimiz yok arkadaşlar. Evet, yine yok. Bir karakterlere bakalım. Bakalım, bakın bir sürü karakterimiz yok. Evet, orada 14 savaşçımız var. Eksik olan çok savaşçılar var. Evet, hemen bekliyoruz. Bu hesabı güçlendiriyoruz. Savaş kutusu bir şey gelmedi. Büyük kutu hadi bir tık yanmadı. Yanarsa karakter geliyor. Evet, yine gelmedi. Hadi bir yine vermedi arkadaşlar. Evet. Eşi bekliyoruz. Ben bugün eşi alacağıma inanıyorum. Yok. Evet, yine bir şey gelmedi. Evet. Ücretsizden evet. Yandı. Evet. Evet, şimdi hadi eş. Efsanevi. Hadi bakalım bir. Evet, Frank geldi. Yine Frank geldi arkadaşlar. Son videomuzda da Frank gelmişti. Yine Frank'i aldık. Evet, güzel oldu. Bakalım devam ediyoruz. Savaş kutusu. Yani eş bekliyorduk. Frank geldi yine. Bundan önceki videomuzda da Frank'i almıştık. Evet. Beğenmeyi unutmayın. Like da atalım. Evet. Devam ediyoruz. Büyük kutu, bir efsanevi istiyoruz bu hesaplara. Güçlendiriyoruz hesapları. Evet, hemen Frank'e güç puanını verdik. Evet, bir karakter daha istiyoruz. Evet, savaş kutusu yine gelmedi. Büyük kutu yine yanmadı. Evet, şimdi artık mega kutularımız kaldı. 60. kademedeki 6 yazarsa bir dokun taktiği uygulayalım. 6 yazdı. İşte bu. Karakter geliyor. Karakter geliyor. Evet. Hadi eş. Efsanevi mi? Evet. Penny geldi. Süper enderlerden Penny'yi de elde ettik. Devam ediyoruz. 10. kademedeki mega kutumuz bir dokun taktiğiyle yine 1006 yazdı. Hadi güzel bir karakter istiyoruz ya. Şu eşi bir açtık. Eşi bir gelsin bu. Evet. Carl geldi yine. Evet, hesabımız güçleniyor. 20. kademedeki evet mega kutumuz bugün karakter veriyor, 5 yazdı. Şu efsanevileri bir yakalayamıyoruz. Evet, son kutumuz 30. kademedeki 5 yazdı yine. Evet, şimdi ücretsiz dükkanımızda ücretsiz kutular var. Hemen onu rozetleri alalım. Kime çıktı? Shelly, Jesse, Colt'a çıktı. Güzel rozetler. Hemen ücretsiz kutumuzu da aldık. Bir şey çıkmadı. Evet, karakterlerimize hemen bakalım, savaşçılarımıza. Sıralayalım. 3 tane karakterimiz çıktı. Frank, Carl ve Penny. Evet. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumları yazın ve abone olmayı da unutmayın.
Hoşça kalın.